Kahvemi yaptım. Balkona çıkacaktım. Balkon güneşli. Her zamanki gibi. Sabah da güneş, akşam da güneş. Hep güneş. Çayımı da demledim. Hastaneden haber bekliyorum. Eğer annemi çıkarmazsalar hazırlanıp hastaneye gideceğim. Doktor daha gelmemiş. Hepimiz sırayla kalıyoruz kardeşler olarak. Bugün çıkmazsa ben gidiyorum annemin yanına. Ancak bir gece dayanabiliyor insan hastaneye. Uykusuz. Rahat olacağım. Yatacağım, uyuyacağım. Bende de o rahatlık yok. Biraz psikolojik de herhalde. Ben hastanelerde uyuyamam. Dokunduğum zaman bir yere ellerimi yıkaya yıkaya artık ellerim yara oldu hastanede. Geldim, inanın ki elimi kreme buladım, kreme. Yumuşatsın diye ellerim. Nasıl acıyor, nasıl acıyor deterjandan. Mahvoldu. Çatladı hep ellerim. Orayı siliyorum ya da dokunuyorum. Haydi git ellerini yıka. Yıkamasam rahat etmiyorum. Hastane bana göre değil. Ben biraz psikoloji bozuk yani o konuda. Kimisi var rahat eder, hiç stres yapmadan yatar, uyur. Ben de o yok. Ben kaç defa ameliyat oldum. Uykusuz geceler geçirdim hep hastanelerde. Hastane dedim zaten benim otomatikmen moral bozuluyor hastanede. Allah eksik etmesin ama düşürmesin de. İnşallah bugün iyidir annem, çıkartırlar. Çıkarmazsalar yine hastane, <laughs> hastane ma- <laughs> söyleyemedim de hastane maceralarına devam edeceğiz herhalde orada. Kahvemi falan koyayım, bakayım hazırlayayım yine. Nescafe'mi, süt tozumu, Türk kahvemi. Orada başka türlü vakit geçmiyor. Oh oh, ne diyeyim artık. Annem iyi olsun da katlanacağız hastaneye de, yapacak bir şey yok.
Ancak kendime geldim. Uykusuzdum ya. O gün öyle. Dün de gene biraz perişandım ama evimin işini yaptım. Sildim, süpürdüm, yemeklerimi yaptım. Fazla fazla yaptım bugün içinde. Gidersem kalırsam diye. Şimdi gidersem tek yanıma kahvelerimi alacağım yani. Mislerimi alacağım, gideceğim. Fincanlarımı koyarım. Bakacağız bakalım. Haber bekliyorum. Şimdi kardeşimin eşi orada, ufak damadımız. Bu sabah o gitti. Doktorlarla konuşacak. Daha doktor da gelmemiş. Ne zaman gelir bilmiyorum. Haber gelsin, oğlumu arayacağım, beni götürsün hastaneye. Bu gece orada olabilirim yani. Hastaneden size videolar gelebilir bu gece. Annemin yanında Vasfiyeciğim vardı. O da hasta bakıyor. Vasfiyeciğim, anneciğimle birlikte bu geceyi geçirebiliriz. Selamlarınızı ileteceğim. Çok selam yazmışsınız onlara, Allah razı olsun. Tariflere devam ederiz yani kaldığımız yerden. Börek tarifleri, çorba tarifleri. Ben şimdi bu kahvemi balkonda içmek isterdim. Ama maalesef ki içemiyorum. Oh, oh. Neşkom'la da konuştum. Bir ay oldu daha Buğlem okula gidemedi, ana sınıfına gidiyor. Yamacımı ameliyat ettirdi. Doktorlar enfeksiyondan koruyun dedi. Buğlem okula giderse yamaca getirecek hastalığı diye. Geçen gün kontrole gittiler. Doktor artık izin verdi yani. Yamacı da dışarı çıkarabilirsin demiş. Yine kollayacak tabii. Okula gidecekler şimdi. Buğlem'i okula bırakacaklar.
İyileşti yavrum çok şükür yamacım. Rahatla nefesini alıyor. Yemeklerini güzel güzel yiyor. İştahı bir açılmış ki hiç sormayın. Yiyemez diye burnundan ağzından nefes alamıyor. Geniz etti, bademcik tıkadı çocuğu. Şimdi doymak bilmiyor diyor Neşe. Ben verdikçe yiyor anne diyor. İyi yani. Yamacım iyi oldu. Annem de inşallah iyi olacak. Şu ah, bu ay da geçse artık, şu yaz gelse, kışta yaramıyor ona anneme. Astım ya, tıkıyor herhalde. Bahar yaramıyor. Bu astım hastaları da zor yani iş. Toz, duman hepsi zararlı. Haliyle köyde de hepsi var. Burada kal diyoruz bizler de kal kalmıyordu. Canı sıkılıyor. Evini istiyor. Oh Allah herkese şifa versin. İyi olsun hastanede tüm yatanlara. Zor. Çok zor. Ev gibi var mı? Herkes evini ister tabii. Ne acı çekenler var. Ne zor durumda olanlar var. Allah'ım onlara şifa versin. Benim kahve bitti. Burada kapatalım. Yine bir hastaneyi arayalım bakalım. Hayır haber var mı? Bir dahaki videoda <clears throat> görüşmek üzere diyorum. Ama evde ama hastanede görüşeceğiz. Allah izin verirse.